Merhaba arkadaşlar, 20 tane patlıcanı boylarına göre gruplara ayırdım. Patlıcanları yıkadım. Şimdi baş kısımlarını kesiyorum. Bir leğenin içerisine bir avuç kadar tuz ekliyorum ve karıştırıyorum. Patlıcanları alacalı olacak şekilde soyuyorum. Hazırladığım tuzlu suyun içerisine bırakıyorum. Bu şekilde 15-20 dakika bekletiyorum. Patlıcanları tekrar suyun altına aldım, orada duruladım ve elimle sıktırabildiğim kadar sıktırdım. Sonra temiz bir bezle kuruladım. Fırın tepsime bol şekilde sıvı yağ sürüyorum. Patlamaması ve güzel yumuşaması için şöyle derince bir çizik atıyorum. Patlıcanlarımızın bütün etrafına bol olacak şekilde sıvı yağ sürüyoruz ve tepsimize diziyoruz. Tepsilerimi fırının alttan ikinci sırasına ve üstten ikinci sırasına yerleştirdim. Bunları alt üst ederek yumuşayıncaya kadar bekleteceğiz. Fırın ayarımı ben hemen yanmaması için 150 dereceye ayarladım. Tekrar fırından çıkarttım. Alttakini üste, üsttekini alta yerleştireceğim. Bu arada tekrar yanmaması için ve güzel yağını çekmesi için tekrar yağ sürüyorum. Fırından veya patlıcanlardan değişiklik gösterebilir. Onun için elinizle kontrol edin. Güzelce yumuşadıysa olmuş demektir. İyice yumuşayan patlıcanlarımızı soğuttuk. Şimdi poşetlere koyuyoruz ve ağzını bir pipet varsa pipetle, yoksa elimizle şöyle iyice boşluk kalmayacak şekilde çöktürerek ağzını bağlıyoruz. Ben poşetlerin içerisine 4'er tane koydum ve 5 paket kışlık karnıyarıklık hazırlamış oldum. Böyle hazırlamış olduğum patlıcanlarımı bu şekilde hazırladım. Şöyle poşetleri düzeltiyorum ve dondurucuma yerleştiriyorum. Nasıl piştiğini kışın hep beraber göreceğiz. Söylediğim gibi arkadaşlar, fırınızın ayarını kesinlikle çok açmayın. Birdenbire altı üstü yanar. Bu sefer yumuşamadan çıkartmış olursunuz. Donmuş hali bu şekilde. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıkla kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.